Merhaba arkadaşlar, tekrar beş tane T Y T sorusuyla karşınızdayım. Hemen ilk sorumuzda başlayalım. Kenar uzunluğu A birim olan bir kare, şekildeki gibi dört bölgeye ayrıldığında bir numaralı bölgeye kenar uzunluğu B birim olan bir kare olmuş. Bu koşulu sağlayan her A ve B sayısı için A kare eksi iki A B artı iki B kare ifadesi hangi iki bölgenin alanları toplamına eşittir diye bir sorumuz var. Şeklimizi sağ tarafa çizelim rahat görmek için. Birinci bölgemizin bir kenar uzunluğunun B olduğunu biliyoruz. Tüm bölgemizin de bir kenar uzunluğunun A olduğunu biliyoruz. O zaman üçün sol tarafına ve ikinin üst tarafına A eksi B kalacaktır. Karşılıklı kenarları da yerleştirdiğimizde bütün bölgelerin kenar uzunluklarını bulmuş olduk. Peki bizden istenen ifadeye nasıl ulaşacağız? Dördüncü bölgenin alanına bakacak olursak A eksi B çarpı A eksi B'den, yani A eksi B'nin karesinden A kare eksi iki A B artı B kare gelecektir. Birinci bölgeden de B çarpı B'den B kare gelecek. Bunları topladığınızda bizden istenilen ifadeye ulaşmış oluruz. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz kolay bir soru. Bir n doğal sayısının dokuz katı her bir basamağında üç rakam bulunan bir sayıya eşitse n sayısına üçsel sayı denir. Buna göre en küçük üçsel sayının rakamları toplamı kaçtır demiş. Şimdi bir sayı dokuzun katıysa rakamları toplamının dokuz veya dokuzun katı olması lazım. E bu sayı da üçlerden oluşacaksa o zaman en az üç tane üçü yan yana yazdığımızda buna ulaşırız. Yani sayımız üç yüz otuz üç olur. Rakamları toplamı da dokuz olur. Doğru cevabımız Ceyhan seçeneği. Üçüncü sorumuz küme sorusu. A harfiyle başlayan isimler kümesi A, N harfiyle biten isimler kümesi N, beş harfli isimler kümesi de B ile gösterilmiş. Buna göre bize verilen kümenin elemanlarından kaç tanesi boyalı bölgeler ile gösterilen kümenin elemanıdır diye bir sorumuz var. Mavi olan bölgelerimize numara verelim. Birinci bölgemiz, ikinci bölgemiz olsun. Birinci bölgemizde ne var? B ve A ortak, N ortak değil. Yani bu ne demek? A ile başlasın, beş harfli olsun ama N ile bitmesin istiyoruz. Bu kuralı sağlayan bir tek Ahmet ismi var. İkinci bölgemizde de N ve B ortak, A ortak değil. Yani A ile başlamayan, beş harfli olan, N ile biten isimleri arıyoruz. Bunun içinde Beren ve Kenan var. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan seçeneği gelecektir. Dördüncü sorumuz bir grafik sorusu. F, G ve H fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Buna göre sıfır küçük a küçük iki koşulunu sağlayan bir a gerçel sayısı için verilen ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Birinci maddemizle başlayalım. F küçük g olduğunda g küçük h mıdır? Ona bakacağız. F'in g'den küçük olduğu yer birinci çizdiğim mavi çizgi F, ikincisi G. Bu bölgede G H'tan küçük mü? Üçüncü çizgi mavide H.
H G'den yukarıda olduğu için H G'den büyüktür. Yani bu seçenek doğru. İkinci seçeneğimize bakacak olursak G H'dan küçük olduğunda H F'den küçük müdür? Bunu arıyoruz. G'nin H'dan küçük olduğu yeri çiziyorum. Birinci çizgimiz G'nin, ikinci çizgimiz H'ın çizgisi. Peki bu aralıkta H F'den küçük mü? Üçüncü çizdiğim çizgi de F'in. H F'den yukarıda olduğu için H büyüktür F olması lazım. Ama burada tersini söylemiş. O yüzden bu maddemiz yanlış. Temizleyip tekrar üçüncü maddemize bakalım. H F'den küçük olduğunda F G'den küçük müdür? Bakalım. H'ın F'den küçük olduğu yer birinci çizdiğim çizgi H'ın, ikinci çizdiğim çizgi F'in. Yani burada F H'dan büyük. Peki F G'den küçük mü? Ona bakıyorum. Üçüncü çizdiğim ortadaki çizgi de G'nin çizgisi. G F'in altında olduğu için G F'den küçük olmak zorunda. Yani bu maddemiz de yanlış olacak. Doğru cevabımız Adana seçeneği gelecektir. Gelelim son sorumuza. Burada da bir polinom sorumuz var. Px bir polinom olmak üzere P A eşittir sıfır eşitliğini sağlayan A sayısına bu polinomun bir kökü denir demiş, tanımımızı vermiş. Px ve Rx polinomumuzun eşitliklerini de vermiş. Buna göre eksi bir, sıfır ve bir sayılarından hangileri Rx polinomunun köküdür diye bir sorumuz var. Rx polinomunun kökünü bulmak için Rx'i ne yapacağız? sıfıra eşitleyeceğiz. Yani sıfır bulmam gerekiyor sonucu. Birinci maddeden başlayalım. X gördüğümüz yerlere eksi bir yazarsak, yani p eksi bir neye eşittir? Eksi birin karesi bir, bir eksi birden sıfıra eşittir. Rx polinomumuzda da eksi bir yazarsak r eksi bir eşittir p parantezinde p eksi bir olarak gelecek. P eksi birin sıfır olduğunu bulduk. Yani bu ne demek? R eksi bir eşittir p sıfır olacak. Peki p sıfır neye eşit? X gördüğüm yere px polinomunda sıfır yazarsam sıfır eksi birden eksi bir eşittir. sıfır bulmamız gerekiyordu sonucu ama eksi bir bulduk. O yüzden bu maddemiz yanlış. Gelelim sıfır yazarsak ne olacak? Px polinomunda x gördüğüm yere sıfır yazarsam sıfırın karesi sıfır eksi birden eksi bir gelecek. İkinci maddemizde de yani r polinomumuzda da r sıfır eşittir p parantezinde p sıfır olarak bulunacak. E ben p sıfırı eksi bir buldum. Dolayısıyla bu eşitlik r sıfır eşittir p eksi bir oldu. P eksi birde p x polinomunda x gördüğüm yere eksi bir yazarsam eksi birin karesi bir eksi birden sıfır olur. Yani istediğimiz sonuca ulaşmış oluruz. iki doğru. Aynısını bu sefer bir yazdığımızda yapalım. Şu üst tarafı temizleyip orayı bir olarak tekrar yapalım.
Hemen yazalım. Şimdi P x polinomumuzda x gördüğümüz yere bir yazarsak P bir eşittir birin karesi eksi birden sıfıra eşit olacak. Alt tarafta da R x polinomunda x gördüğüm yere bir yazarsam R bir eşittir P parantezinde P bir olarak gelecektir. Ben P biri sıfır olarak bulmuştum. Yani bu polinom R bir eşittir P sıfırdır. P sıfırda da P x polinomunda x gördüğüm yere sıfır yazarsam sıfırın karesi eksi birden eksi bir olacaktır. Sıfıra ulaşamadık. Dolayısıyla da üçüncü maddemiz de yanlış olacak. Yani doğru cevabımız Bursa seçeneği gelecektir. Tekrar beş farklı soruyla görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın.